Osman Gazi Köprüsü'nden nasıl geçiyorsunuz? Otur camı rüzgarda sorun yaratmıyor mu gibisinden. Rüzgara karşı sürüşlerde ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Temel olarak rüzgarı yararak geçiş yapmalısınız. Hızınızı mümkünse bir miktar artırmanızda fayda var. Rüzgarın gidona, motosiklete yön vermesine müsaade etmeyeceksiniz. Bu sebeple gidonunuzu güzel bir şekilde tutarak hafif gaz açımıyla beraber yara yara geçiyorsunuz. Peki yönlü bir rüzgar varsa ne yapacaksınız? O zaman da arkadaşlar, tabii bunu gösterebilmem için o rüzgarın olması gerekiyor. Sanki bir viraj alıyormuşçasına rüzgarın olduğu yöne doğru ağırlık dengenizi bir miktar vererek, bakın bunu anlatabilmem için rüzgarın olması lazım. Şu anda gösteremem, yani hani kontraya döner. Rüzgarın olduğu yöne doğru hafif böyle şu ağırlığınızı vererek ve gaz açarak, rüzgarı yararak geçişinizi yapmalısınız arkadaşlar. Rüzgara karşı sürüşlerde yavaşlamayın. Rüzgarı gidona dik bir pozisyonda tutmaya çalışın. Bir vites düşümü yapın. Biraz daha gaz açarak sürüşünüzü yapın ve o rüzgardan, o viyadükteki o rüzgardan, o köprüdeki o rüzgardan bir an evvel çıkın arkadaşlar.